Oruçluyken dişler fırçalanır mı diye bir soru sormuş bir kardeşimiz. Şimdi oruçluyken asıl olan e, şudur. Dimağımıza, yani beynimize veyahut da midemize dışarıdan herhangi bir şey sokmamamız gerekir. Dolayısıyla bu e, ağzımıza sokmuş olduğumuz şey, ağzımızda bulunan şeyin tadı diyelim, boğazımızdan aşağıya geçmek suretiyle veya boğazımızda onu hissetmek suretiyle onu içeriye atacak olursak ağzımızdaki şeyi, o zaman orucu bozmuş oluruz. Fakat eğer sadece bunun tadı ağzımızda kalırsa, içeriye geçmeyecek olursa o zaman bu ne olmuş olur? Bunda bir beis olmaz. Fakat yine de bununla birlikte ağızla birlikte de oruçluyken bir şeyin tadılması, bunda kerahat vardır. O açıdan bir insan oruçluyken diş fırçası, diş macunuyla birlikte kullanmaması gerekir ama sadece diş fırçası veyahut da misvak kullan, kullanılmasında herhangi bir beis yoktur. Ancak macunla olunca ne oluyor? Onun bir tadı var. Dolayısıyla o tadı ağzımızda hissetmiş olduğumuzdan dolayı orucumuza bir keraheti olur bunun. O açıdan bunu oruçluyken kullanmamamız gerekir ihtiyata riayet için.